Merhaba balık burçları. Bu hafta kör nokta açılımı bakalım size hangi mesajları verecek? Hajo Banzhaf'ın önerdiği açılımlardan biri bu. Psikolojide kullanılan Johari penceresinden esinlenerek böyle bir açılım oluşturmuş. Benim de sevdiğim ve de kullandığım, faydalandığım açılımlardan biri. Şimdi ilk kart hem sizin hem de başkalarının gördüğü, farkında olduğu konuyla ilgili. Şimdi yıldız kartını görüyoruz. Şimdi yıldız kartı bakın, e, nihayet içinizde tuttuğunuz şeyleri e, ifade edeceğiniz, içinizi dökebileceğiniz bir zamanı ifade ediyor. Şu ana kadar belki de kontrollü olduğunuz bazı duygularınız, düşünceleriniz var. Negatif olanlar da olabilir, pozitif olanlar da olabilir. Bunları hep içinizde tutuyordunuz, kendinizi kontrol ediyordunuz ama artık kontrol zamanı değil diyor yıldız kartı. Ne varsa dökebilirsiniz, bunları söyleyebilirsiniz, anlayışla karşılanırsınız diyor. Ya da burada tabii inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir yıldız kartı. Hani bazı şeyleri kabul ediyorsunuz artık burada, belki de inkar ettiğiniz, görmek istemediğiniz, görmezden geldiğiniz bazı şeyleri artık nihayet fark ettiğiniz bir zamanda olabilir. Her iki durumda da bakın gençliğin, güzelliğin, diriliğin, yeniden canlanmanın kartıdır. Yeniden doğmuş gibi hissedersiniz kendinizi. Hafiflemiş hissedersiniz ama şimdi bunları yaptıktan sonra da hani neden kontrolü kaybettim, niye söyledim ki diye biraz kendimize yüklenme gibi bir risk de vardır burada. Ya da işte o inkar mekanizmasından çıktıktan sonra kendimizi yenilmiş gibi hissederiz bir noktada. Ama yıldız kartı siz doğru olanı yaptınız diyor. Elbette bunları artık e, dökmeliydiniz, içinizi dökmeliydiniz ve siz biraz moraliniz bozuk, evet istediğiniz şeyler tam da istediğiniz gibi ilerlemiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu bir süreçtir diyor. Yani size ne kadar zor gelse de o bitmesi gerektiği zaman bitecek. Yani siz istediğiniz diye değil. O yüzden hani burada sabırla içinizde zaten parlamayı bekleyen bir yıldız var. Kendinize inanın diyor yani. Yani siz orijinalsiniz. Buna inanmalısınız ve de bu sürecin biteceğine de inanmalısınız. Yani istediğiniz şeyler istediğiniz gibi olacak. Şans sizden yana olacak diyor yıldız kartı. Gelelim ikinci karta. Burada kimsenin bilmediği konu nedir acaba? Göremediği, belki de planlarınızda olmayan konu.
Şimdi bakın burada da denge kartı çıkmış. Şimdi burada empati yapmanız e, gerekiyor olabilir yani bir konuda. Burada içinizi döktükten sonra belki de hani sizin de hak vermeniz gereken bazı şeyler de olabilir. Yani burada yıldız kartı, denge kartı neredeyse yani birbiriyle e, hani neredeyse zıt da diyebiliriz yani. Ama işte bu iç dökmeden sonra ya da o inkar mekanizmasından çıktıktan sonra hı dedi diyeceğiniz bir noktada olabilir yani burada ama hani kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koymalısınız ki bunu e, kolay bir şekilde yapabilin. E, çünkü burada hani biraz ılımlı olmak gerekiyor e, bu noktada. E, belki e, hani burada biraz e, yani düşünüp taşınmak gerekiyor belki de. E, burada hani koşullar neden bu şekilde değil? Onları belki de düşünmeniz gerekiyor olabilir. Hani bu süreç dediğim gibi yani sizi zorlayan bu süreç hani bir süre daha devam edecek olabilir. Ama yani burada ılımlı olun yine, hani dengede kalmaya çalışın. Yani burada belki de şunu da düşünmeniz gerekiyor olabilir. Yani sanki hayatınızda eksik olan bir parça var. Nedir o? Yani oraya doğru bir yoğunlaşmanız gerekiyor olabilir. Ya da hani sizin dengenizi bozan şey nedir acaba? Yani bir şey oluyordur. Hani birdenbire içinizdeki o ahenk, huzur bir anda ortadan kalkıyordur mesela. Yani bu neden oluyor acaba? Yani bunun hakkında düşünüp eksik olan şey neyse bunu bulup bununla ilgili e, e, mücadele etmeniz gerekiyor da olabilir. Gelelim, yani burada şimdi yay da olduğu için bakın yay burcu. Şimdi bazen ben böyle açılımların içerisinde farklı burçlardan falan bahsediyorum. E, ya bu balık burcuydu yani yay burcu da nereden çıktı falan diyorlar. E, şimdi burada tabii ki her kartın da e, büyük arkanaların e, temsil ettikleri burçlar var. Tabii küçük arkanalar da öyle de onlar üçer burç e, temsil ediyorlar. Şimdi burada dedim yani e, denge kartı yay burcu tarafından temsil ediliyor. Dolayısıyla yani burada iyimser olmalısınız. Yani siz ne kadar e, burada dengeyi sağlamakta zorluk yaşadığınızı düşünüyor da olsanız iyimser olun, neşeli olun. Hani bunlar size aslında kazandıracak, bunlar belki de gerçekleşecek ve bunları kendinize çekeceksiniz der denge kartı. Gelelim üçüncü karta. Burada da sizin bildiğiniz ama başkalarının bilmediği, belki de farkında olmadığı, kasıtlı olarak göstermiyorsunuz belki. İmparator kartını görüyoruz. Şimdi İmparator kartı bakın sağlam bir zemin oluşturmayla ilgili güzel bir fırsatla karşılaşacağımızı söylüyor. Ama eğer kendimizi ifade edersek, burada biz neye ihtiyaç duyuyoruz, neyin olmasını istiyoruz ya da ne yapılacak? Yani bunlarla ilgili olarak Yani sanki bir imparator gibi yani burada talimatlarınızı verdiğinizden emin olun. Çünkü çevrenizde ya da karşınızda bunları yapmayla ilgili olarak yani hazır ol vaziyette bulunan kişiler var. Tamam diyecekler, hemen yaparız. Ama onların belki de bugünlerde o tuşları çalışmıyor, tahmin edemiyorlar ya da bilmiyorlar, farkında değiller. Sizin beklentinizin ya da isteğinizin ne olduğu ile ilgili fikirleri olmayabilir, yanlış biliyor olabilirler. O yüzden kendinizi net ve açık bir şekilde ifade ettiğinizden emin olun. Bu şekilde hem karşı taraf ya da karşınızdaki kişiler yani sizi daha iyi anlayacaklar, neyin olması gerektiğini daha iyi kavrayacaklar. Dolayısıyla da burada sağlam bir zemin oluşturmuş olacaksınız. Bu belki de ilişkilerle de ilgili olabilir. Partnerinize belki de yine ona net bir şekilde ne istediğinizi, hangi beklentiler içinde olduğunuzu, ne yapması gerektiğini söylemeniz de gerekiyor olabilir. Fakat burada bir istisna var tabii ki. Şimdi bakın burada da koç. Yani aslında bakın üçüncü de büyük arkana çıktı. Kadersel bazı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Yani siz isteseniz de istemeseniz de bir yola girmiş olabilirsiniz yani burada. Hani bir başlangıç artık. Hani yıldız kartıyla başlayan artık belki de sizin istediğiniz bir sürece doğru e, gidiyor olabilirsiniz. Yani dediğim gibi yani İmparator kartında bir istisna vardır. Diyelim ki siz kendinizi ifade ettiniz ama bu olmuyor diyelim ki. Şimdi burada duygusal tepkiler vermemelisiniz. Bir imparator gibi yine. Yani burada belki de kendinizi ispat edeceğiniz ya da sizin yapmanız gereken bir şey vardır. Yani o gözlerle bakmanız gerektiğini söylüyor. Duygusal tepkiler kendinizi kapatmanıza, dolayısıyla burada belki de çok güzel fırsatları da kaçırmanıza sebep olabilir. Yani belki de bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi ispat etmenizle ilgili bir fırsattır bu. O yüzden bu şekilde bu konuya bakmanız gerektiğini de söylüyor ayrıca. Gelelim kör noktanıza. Burada sizin bilmediğiniz, göremediğiniz ama başkalarının gördüğü, bildiği konu nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi bakın kupa dokuzlusunu görüyoruz burada. Şimdi burada tabii ki bir duygusal tatmin duygusundan bahsedilir. Çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişiler bizim ne kadar kıymetli olduğumuzu söylerler, fark ettirirler net bir şekilde. Bundan dolayı büyük bir mutluluk duyarız, sevinç duyarız. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işler vardır. Nasıl vaktin geçtiğini anlamıyoruzdur burada. Dolu dolu geçirilmiş bir vakit sonrasında bu duygusal tatmini yaşamış olabiliriz burada. Şimdi sizin göremediğiniz, fark edemediğiniz şey belki de bazen hiç farkında olmadan yargılayıcı, suçlayıcı, aşırı kontrolcü olabiliyoruz.
Ee, ve burada bunu yapmamamız gerektiğini söylüyor. Yani, e, yani burada eser miktarda bile olsa bu, yani karşınızdaki kişi çok hassas olabilir. Ee, ya da bugünlerde çok hassas bir anı e, olabilir. O yüzden belki de denge kartı da çıkmış olabilir. Bakın zaten alt altalar. Hani yıldız kartını kontrol etmeyin kendiniz diyor ama hani denge kartı yani burada biraz kontrollü olun da diyor. Yani siz normalde de belki de hani çok e, bu konularda e, iyi olabilirsiniz, yani esnek, çok anlayışlı biri olabilirsiniz ama dediğim gibi yani eser miktarda olsa bile hani bu karşınızdaki kişiyi e, olması gerektiğinden daha fazla belki de e, kırabilir, yıpratabilir. Ondan dolayı biraz daha bu konularda dikkat etmeniz gerekiyor diyebiliriz. Daha ılımlı, daha e, itinalı yine e, davranmanız gerekiyor. Bu e, içinizdekileri döktükten sonra, yani ondan sonra belki de hani buradaki diyaloglarda yine empatiyi kurarak biraz daha yine kontrollü olarak e, davranmanız çok daha iyi netice verebilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.